Şeytan sofrasının karşısındaki dağa tırmanabileceğim patikayı arıyorum. Orayı bulursam oraya çıkacağım. Ama bir saniye. Durun. Aha buldum. Lan meğersem giriş kapısının dibindeymiş. Çıkabilir miyiz? Çıkarız. Arkadaşlar <laughs> hiçbir aracın çıkamayacağı bir yere çıkıyorum şu anda. Wow. Buraya ilk kez geldim. Buraya kadar. Bakın. Süper bir yer burası. Uhu. Şimdi şuraya zorlayacağım. Tabii birazcık ee, dikkatli çıkalım. Çünkü biraz yokuş ürpertti sanki. Evet arkadaşlar, önce bir plan yapalım. Ee, tamam şurada. Plan yapmaya gerek yok. Çok dik bir yokuş. Oo. Çok dik bir yokuş arkadaşlar. Bakın burada kayalık var. Oh. Tamam, sakin, sakin, sakin.
Uh. Uh. Vites yamuldu arkadaşlar. Şey, debriyaj yamuldu. Uh. Tamamdır. Ee, orada bir uçtuk. Biraz sıkıntı oldu. Ama çok dik bir yokuştu arkadaşlar orası. Ah. Yani gerçekten çıktığımız yer çok dik bir yokuştu. Şurası şeytan sofrası. Bir daha çıktığımız yeri göstereceğim.
Bakın. Nefes nefese kaldım. Ee, bu motosiklet ne kadar yolu yapar? Güçlü mü diyen arkadaşlara şurayı göstermek istiyorum. Daha fazla gitmeyeceğim arkadaşlar çünkü e, motoru orada döndüremem. Çok da sıkıntı bir yer orası. Motor elimden kaçtı ilk kez e, alındığından beri. Burası nispeten düzgün, düz bir yer. Bakın şu karşıdaki kapının olduğu, gate'in olduğu yerden buraya geldim. Şurası sıkıntı. Orada hata yaptım. Planlayarak tek hamlede çıkmam gerekirken duraksadım. O yüzden motor altımdan uçtu. Sonra tabii buralardan tırmandım. E, motosikletin çekişinde hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok ama dediğim gibi orası problem arkadaşlar. Hadi bu yolu devam ettirelim. İnşallah buradan hani bir e, patika burası. Araçlar gelip gitmişler sanırım buraya. Buradan bir yere bağlanmayı umut ediyorum ki bağlanıyor sanırım. Yani tekrar bu <laughs> geçtiğim yoldan geçmek zorunda değilim. Çok nefes nefese kaldım. Aslında şuradan şeytan sofrası çıkabilirim istesem de zorlamayacağım. Neyse arkadaşlar, burası geldiğimiz yöne gidiyor herhalde. Şu dağdan indim ya resmen. Yani gerçekten dizim acıdı. Orada yapıştık. Ben motosikletin altımdan kayıp gideceğini Allah hiç tahmin etmemiştim. Ee, çok da hafife almamanız gerekiyor karşılaştığınız bir rampayı. Aksi takdirde ciddi yaralanmalarla sonuçlanabilir. Ee, ben bugün dizlikte takmadım.
Ona rağmen biraz e, problem oldu. Mesela bu yolu ilk kez kullanıyorum. Daha önce hiç bu yola gelmedim ben. Ama e, bu şeye çok basit bir yere çıkıyor. Bakın şimdi çok tanıdık bir yer. Gördüğünüz gibi asfalta çıktık. Evet, yolculuğumuzu da böylelikle değişik bir yerden tamamlamış bulunuyoruz.